Diri Zihin Akademi'den Durup Düşününce'ye hoş geldiniz. Bu bölümde akıl ve ahlak arasındaki o gözden kaçan ilişkiye bakıyoruz. Şöyle kritik bir soruyla başlayalım. Aklımız gidince ahlakımız da gider mi? Gelin bu durumu anlamak için alkol ve suçla ilgili bazı resmi verilere bakalım. Rakamlar şaşırtıcı. Dünya Sağlık Örgütü ve Yeşilay'a göre işlenen tüm cinayetlerin tam %85'i alkol etkisi altında. Aynı kaynaklara göre tecavüzlerin %50'sinde fail alkollü. Bu çok ciddi bir oran. Ve bakın, kadına yönelik şiddetin de %70'inde yine alkol var. Peki bu veriler bize neyi gösteriyor? Yasalar, cezalar, bunlar neden işe yaramıyor? Geleneksel görüşe göre ahlak dışarıdan gelir. Yani yasa korkusu, toplum baskısı gibi şeylerden.
Ama düşünür, Hüseyin Sarıoğlu'nun farklı bir fikri var. O, ahlakın kaynağını içimizde arıyor.
Ona göre ahlak şu: İnsan olma ve daha da önemlisi insan kalma çabası. Çok güzel bir benzetme yapıyor. İnsan civa gibidir diyor, akıl ise onu bir arada tutan güçtür. İşte alkol tam da bu gücü, yani aklı devreden çıkarıyor. Geriye sadece dürtüler kalıyor. Rakamlara tekrar dönelim. Bakın bu teoriyle veriler ne kadar da uyumlu değil mi? Demek ki kilit nokta şu, içerideki bilinç olmadan dışarıdaki yasalar bir işe yaramıyor. Yani ahlaklı olmak için önce bilinç lazım. Bu bir çaba gerektirir. Akıl gidince kendimize de yabancılaşırız. Peki tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Aklımızı korumak ahlaki bir görevdir.
O zaman şu soruyu size bırakalım. İnsan olmak sadece bir başlangıç mı, yoksa sürekli bir çaba mı?
Bir başka gözden kaçan hayati durumu ele alacağımız Durup Düşününce için Diri Zihin Akademi'de buluşuncaya dek hoşça kalın.